Her birimizin birbirimizden emin olduğu gün Kudüs'e yürüyeceğiz. Konuştuğumuz gibi 2 hafta içinde hazırlıklarımız sona ersin. Sonra da gidip Kudüs'ümüzü onlardan geri alalım.
Bu sezon TRT ekranlarına damga vuracak Kudüs Fatihi Selahaddin dizisi hikayesi ne olacak? Geçtiğimiz günlerde genç yapımcı Emre Konuk tarafından başrol oyuncusunun açıklanmasından sonra gözler dizinin ne zaman başlayacağına ve hikayesine çevrilmiş durumda. Aktif Film ile Ansari Şah Film ortaklığıyla Türkiye'de kurulacak bir platoda çekimleri yapılması planlanan dizinin 3 sezon olarak seyirciyle buluşması planlanıyor. Türkiye ve Pakistan'dan oyuncuların yer alacağı dizinin, dost ve kardeş iki ülke olan Türkiye ve Pakistan arasındaki ilişkilere katkı sağlaması hedefleniyor. Kudüs'ü 88 yıllık Haçlı işgalinden kurtararak İslam dünyasının en önemli kahramanlarından biri haline gelen, merhamet, adalet ve hoşgörüsüyle düşmanlarının dahi saygısını kazanan Selahaddin Eyyubi'nin hikayesi, Aktif Film tarafından Türkiye-Pakistan ortak yapımı olarak çekilecek. Yeni dizi Selahaddin Eyyubi oyuncu kadrosu ve hikayesi hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.